Merhaba arkadaşlar, Örgü ve Mekik Videolar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu e, havlu kenar modelinin yapılışını anlatacağım. Evvela beyaz olan kısmı yapıyoruz. Parmağımıza ipi doluyoruz. Önce alttan, sonra üstten, alttan, üstten bu şekilde yirmi yedi tane mekikle zincir yapıyoruz arkadaşlar. Bunun büyüklüğünü siz belirleyebilirsiniz. Ben yirmi yedi olarak yaptım. Siz daha küçük veya daha büyük yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi üstten alıyoruz ve bir tane pırpır yaptık arkadaşlar. Pırpırdan sonra alttan, üstten, alttan üç tane zincir yapıp tekrar pırpır yapıyoruz. Tekrar aynı işlem, alttan, üstten ve alttan. Her pırpır arasında üç tane zincir var, unutmayın arkadaşlar. Bu şekilde beş tane pırpır yapacağız. Beşinci pırpırımızı yapıyoruz arkadaşlar. Başta olduğu gibi beşinci pırpırdan sonra da yirmi yedi tane zincir çekiyoruz. Yine aynı şekilde bir alttan bir üstten böyle devam ediyoruz. Dediğim gibi büyüklüğünü siz ayarlayabilirsiniz. Mekiğimizi çekiyoruz arkadaşlar. Elimizle düzelterek mekiğimizi ipin ortasından geçiriyoruz. Böyle yaparsanız daha güzel duruyor. Ve mekikteki ipi kendinize doğru çekeceksiniz. Çekip küçülteceksiniz. İşte böyle arkadaşlar. Ne kadar sıkı yaparsanız o kadar mekiğiniz güzel olur. Bir tanesini yaptık. Bunun gibi beş tane e, yapacağız ve tamamlayacağız. Üç tane oldu şimdi arkadaşlar. Dördüncüyü yapıyoruz. Şimdi en sonuncuyu yapacağız arkadaşlar. Alttan alıyoruz. Aşağıya doğru çekiyoruz ve devam ediyoruz. Üstten, alttan, üstten.
Bu şekilde yirmi yedi tane sayıyoruz arkadaşlar. Alttan aldığımda bir, üstten aldığımda iki, tekrar alttan aldığımda üç, dört diye bu şekilde sayarak gidiyoruz. yirmi yedi tane oldu arkadaşlar. Şimdi bir tane pırpır yapıyoruz. Alttan, üstten, alttan aldık. Tekrar pırpır yapıyoruz. İkinci pırpırımız, beş tane pırpır yapacağız. beş tane oldu arkadaşlar. Şimdi yirmi yedi tane daha zincir çekeceğiz. Bir alttan bir üstten yirmi yedi olana kadar yapıyorum. yirmi yedi tane oldu arkadaşlar. Mekimdeki ipin içinden geçiriyorum ve çekiyorum. Diğerleri gibi olana kadar çekeceğim arkadaşlar. Biraz daha küçültmem lazım. beş tane oldu. İpimi kesiyorum. Sökülmesin diye orayı çakmakla yakarsanız daha iyi olur. Şimdi ortasını renkli bir iple saracağız arkadaşlar. İstediğiniz bir renk kullanabilirsiniz. Ben sarıyla saracağım. Sarı renkle sarıyorum arkadaşlar. Bir alttan bir üstten yaptığımız beyaz çiçeklerin bir altından bir üstünden olacak şekilde sarıyoruz arkadaşlar.
Bunu da siz yine kendiniz belirleyebilirsiniz. Ne kadar sarmak isterseniz o kadar sararsınız. Az veya çok. Çevirerek bir alttan bir üstten, bir altından bir üstünden geçirerek sarıyoruz. Ben bu kadar sardım arkadaşlar. Bu kadar yeterli olacaktır. Siz istediğiniz yerde bitirebilirsiniz. İpimi kesiyorum ve çakmak yardımıyla orayı tutturacağım. Evet arkadaşlar, şimdi ortasını sardık. Çiçeğimiz hazır. Şimdi e, beyaz pırpırların üzerine turuncuları yapacağım. Turuncu olan kısımlarını. İğnemle turuncu ipi beyaz pırpırın üzerine sabitliyorum. Zürafe çekiyorum oraya. Her birerinin üzerine bir tane gelecek şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Birinci katı bitti. Çeviriyorum. Üst katı da yapıyorum. Zaten e, üst kata çıkınca bir tane eksilmiş oluyor. Tepeye kadar e, üçgen şeklini alacak şimdi arkadaşlar. Bu şekilde zürafe çekerek ilerliyoruz. Çevirerek devam ediyoruz arkadaşlar. Her sıra bittiğinde çevirip öyle yapıyoruz.
Şimdi en tepeye geldik arkadaşlar. Buraya üç tane pırpır yapacağız. Birincisini yaptım. Hemen yanına arada boşluk bırakmadan ikincisini yapıyorum. En tepeye geldiğinizde en e, yukarısına oraya üç tane pırpır yapacaksınız. üç tane oldu arkadaşlar. İpimi kesiyorum. Şimdi bu şekilde bütün pırpırların üzerine turuncuyla e, bu şekli vereceğiz. Evet arkadaşlar, üç tane yaptım. Şimdi beş tane oldu arkadaşlar. Yeşil kısma geçtik. Beyaz pırpırın üstüne yeşil ipimi sabitliyorum önce zirafe ile. İpi sabitledim. Şimdi hemen yanındaki beyaz pırpırın tepesine yeşil ipi sabitleyeceğim. İki pırpır arasında bir köprü gibi bir şey olacak yani. İp atmış olacağız. Tekrar başladığımız yere bir daha dönüyoruz. Bir tane zirafe çekiyoruz arkadaşlar oraya. Şimdi bir tane pırpır yapıyoruz. Yani zil yapıyoruz. Tepesine batıyoruz. Zirafe çekiyoruz. Bir yukarıya bir aşağıya olacak şekilde yaprak şekline gelene kadar bu işleme devam ediyoruz. Şimdi tepeye batıyoruz.
Bir tane daha zürafe çekiyoruz arkadaşlar. Oraya sabitlemiş oluyoruz. İpimizi kesiyoruz. Bir tanesini yapmış olduk şimdi arkadaşlar. Bütün beyazlar arasına bu yapraktan yapacağız. Şimdi en sonuncuyu yapıyorum. İpimi yine sabitliyorum. Karşıdaki beyaz pırpıra tutturuyoruz oraya. Bir tane pırpır yapıyoruz. Pırpırın tepesine batıyoruz. Tekrar köprünün altından. Elimizle düzeltirsek daha güzel olur. Şimdi tepeye bir daha batacağız. Yaprak şeklini alana kadar devam ediyoruz arkadaşlar. Yine bunun büyüklüğünü de siz ayarlayabilirsiniz. Biraz daha büyük olsun istiyorsanız birkaç defa daha bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Evet arkadaşlar. Bütün yeşilleri bitirdik. Modelimiz bu şekilde meydana geldi.